Ankara'yı sarsan haber. Erdoğan, söz dinlemeyen bürokratlara ne yapılması talimatında bulundu. Ankara'dan çok konuşulacak bir kulis haberi geldi. Erdoğan'ın, söz dinlemeyen bürokratlarla ilgili flaş ifadeler kullandığı iddia edildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın, partili elli milletvekili ile yaptığı toplantıda, yerelde iktidar milletvekili bürokrata söz geçiremiyorsa, masaya yumruğu vur, sandalyeyi kafasında kır dediği iddia edildi. İsmet Berkan'ın on Haber adıyla yalnızca abonelerine gönderdiği bültende yayınlanan, Erdoğan söz dinlemeyen bürokratın kafasında sandalye kır, kulis haberinde şu ifadeler yer aldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Partili elli milletvekili ile kahvaltıda bir araya geldi. Balıkesir Milletvekili Yavuz Subaşı, yerel bürokrasiden şikayet edince Erdoğan, kimi kastediyorsun? Daire başkanı mı, genel müdür mü, diye sordu. Vekilin, daha da yukarısı, cevabı üzerine Erdoğan, yerelde iktidar milletvekili bürokrata söz geçiremiyorsa, masaya yumruğu vur, sandalyeyi kafasında kır dedi. Bu sözler üzerine AK Partili vekil, duyamadım efendim, deyince Erdoğan, kafasında sandalyeyi kır, diye ikinci defa tekrar etti. Kahvaltıda İstanbul'da İ B B'nin hastalık nedeniyle kestiği yüz on iki ağaç da gündeme geldi. Erdoğan, AK Partili vekillerin bu konuyu sosyal medyada gündeme taşımalarını istedi. Erdoğan İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlıklarını kaybetmelerine rağmen, mecliste çoğunluğun kendilerinden olduğunu hatırlatarak AK Parti M H P'li meclis üyeleri olarak çoğunluk bizde. Belediyeyi aslında birlikte yönetiyoruz, biz kaybetmedik buraları ifadesini kullandı. Gençlere yaptıklarımızı, kazanımları iyi anlatmamız lazım. iki bin yirmi üç seçimleri dönüm noktası, kaybedersek tüm kazanımlar heba olur, dedi. T yirmi dörtten Candan Yıldız söz konusu kulis haberi üzerine, A K P Balıkesir Milletvekili Yavuz Subaşı ile konuştu. Subaşı, projelerin seçim öncesinde tamamlanması gerektiği yolunda bir konuşma yaptığını söyledi. Subaşı, konuya ilişkin soruya şu yanıtı verdi. Sayın Cumhurbaşkanına ilimizdeki bitmeyen, aksayan, yavaş ilerleyen projeleri aktardım. Seçimlerin yaklaştığını, seçimler sonrasında projelerin tamamlanmasının bir anlam ifade etmeyeceğini aktardım. Konuşmamın iki üç dakikasında kendisi salondaydı. Sonra dışarıya çıktı. Yereldeki bürokratlara yönelik eleştirilerimizle ilgili, kafasında sandalye kırın, gibi bir ifadeye şahitlik etmedim. Benim olmadığım bir ortamda söylenmişse onu bilemem. Kendisi eleştirilerimizi dinlediğinde bize, bürokrasi söz dinlemiyor ne demek? Biz iktidar partisiyiz. Bakanlar var, bakan yardımcıları var, sorun olduğunda onlara ulaşabilirsiniz. Yereldekilere söz geçiremiyorsanız bu sizin acziyetiniz dedi.